Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle El Kızı dizisinde Ali ve Ezo görüntüleriyle karşınızdayım. İyi seyirler. Bildiğiniz gibi Ali Ezo'nu çocukluktan beri seviyor. Ama Ezo bundan habersizdi. Zaman geçtikçe Ezo anlar ve Ezo da Ali'den hoşlanmaya başlar. Ezo ve Ali aşkı çok büyüktür. Videonu beğendinizse kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.